Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir eve geldik. Ee, bir aile bizi çağırdı. Burada e, bir hasta kardeşimiz var. Genç kardeşimiz. Kolon kanseri kendisi. Evleri kira. E, rapor falan işlerini de tam halledememişler. Ondan dolayı e, biraz sıkıntıdalar. Yani bunun karnına bağlı şimdi görürsünüz. E, torbaları var. Hastaneye gidip gelmesi var. Raporun peşine düşmüşler. Kaymakamlığa da dilekçe vermemişler daha. Biraz geç kalmışlar herhalde. Yani bilmiyorlar aslında. Biz şimdi biraz konuşunca onlar da anladılar. Yalnız acil olarak e, bu torbalardan lazım ve bu çocuğun hiç üşümemesi için e, gösterebilirsin. Üşümemesi için de sürekli sobanın yanması gerekiyor. E, bunun yanında anne tek başına diğer çocuklara da bakıyor. Eşinden de ayrılmış. Aldığı üç beş kuruş evin kirasına gidiyor. Biz dinledik yani tamamen her şeyi dinledik. E, genç kardeşimizden de izin aldık. Dedik böyle bir çekim yaparsak olur mu? Olur dedi. Senin de anlatmak istediğin bir şey varsa yani durumu olarak,
O her şey görüldüğü gibi yani ben yardım bekliyorum. Sadece bana yardım etsinler yeter.
yardım olarak işte e, benim aklıma gelen yani torba var.
Neyi var parası işte.
Yani erzak olur, torba olur. Ben de bilemiyorum aslında. Bu eve gerçekten acayip bir yardım lazım. Bu insanların elinden tutmak lazım. Adana'ya gidip geleceğim dedin.
Evet.
Şeye, kemoterapiye gideceğim dedin.
Hı hı.
Orada üç gün kalacağım.
on dört güne bir gidiyorum.
Ona bile yol parası yok diyor arkadaşlar. Yani e, gerçekten Allah'tan ümit kesilmez. İyileşecek inşallah. Herkesin umudu da var. İyileşecek inşallah. Genç, yirmi altı yaşında. Ee, tekrar eski hayatına kavuşur İnşallah tekrardan. Yani buradaki olayı e, kelimeler anlatmıyor, anlatamıyor arkadaşlar. Kelimeler yetmiyor. Yani benim sadece e, bu eve yardım lazım ve çok acil yardım lazım. Cümleten.